Naçim ki ne diçim ne vakti diçim dibînim yani kalbimin ev hasê bi xwe doma. Yani ne İşte demek ki Televizyona kavekir, ev kafası carek dîsa wê sala wê carê bu perşembe falan falan. Mesela hep işte mi bu kadar işte ani işte ne ani. Ama bak nana aha çarpı insan hep em.
Evladımı bekliyorum, ben evladımı istiyorum. Ben bir anneyim. Yüreğimiz yanıyor, ciğerimiz parçalanıyor. Evlatlarımız için biz her şeyi yapmaya hazırız. Sonuna kadar da buraya gelip gideceğim, oğlumu almayana kadar da ben bekleyeceğim oğlumu.
Mahmud oğlum, eğer sen beni görüyorsun oğlum, eğer sen beni diyorsun oğlum, gel devletimize, asker, polislerimize teslim ol. Bu çilemiz de bitsin. Sana kurban olayım, yalvarıyorum sana. Geri dön, yeterdir, kurban olayım sana Mahmud.
He?